Dostlar, herkese selam. 0 kilometre otomobil kampanyalarını anlatmaya devam ediyorum. Bunlar arasına yeni katılan markalar oluyor. Mesela Yüce Auto Skoda Mayıs ayında düzenlediği kampanyayı bana gönderdiği bir basın bülteniyle resmi olarak açıkladı. Bu kampanyaya baktığım zaman hem dikkat çeken fiyatlar hem de sıfır faizli kredi kampanyası ön plana çıkmış durumda. Şöyle söyleyeyim, 0 kilometre otomobil bakınıyorsanız bunlar açıklanan, markalar tarafından açıklanan resmi kampanyalar. Şimdi mesela Skoda'nın kampanyasına bakacak olursam şöyle başlamışlar zaten. Skoda bahar aylarını özel fırsatlarla karşılıyor. Mayıs ayı boyunca geçerli olacak kampanyanın detayları bla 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 diye devam ediyor. Şimdi bakıyorum mesela Skoda Fabia modeli için 1.200.900 TL'den başlayan fiyatlar ve 250.000 TL için 12 ay %0 faiz fırsatı demişler. Skoda Scala modeli için yani gördüğüm kadarıyla markanın yaptığı kampanyalar arasında en iyi olan seçenek gelmiş. Skoda Scala modelinde 1.248.900 TL'den başlayan çok özel fiyatlar demişler ve 250.000 TL için 12 ay %0 faiz imkanı sunmuşlar. Skoda Scala yenilendikten sonra Türkiye'de Şubat sonu Mart başı gibi satışa sunulmuştu. Fiyatı o zamanlar nasıl söyleyeyim size, bundan 150 bin lira falan daha pahalıydı. Şu anda Skoda Scala modelini 1.248.900 TL'ye satıyorlar. 250 bin TL 12 ay %0 faiz fırsatı da sunuyorlar. Skoda'nın Kamiq modeli de kampanya kapsamında 1.328.000 TL'den başlayan fiyatlarla satılırken Elit ve Premium donanım paketlerinde geçerli 150.000 TL için 12 ay %0 faiz imkanı sunuluyormuş. Bu sene başında pazara sunulan Kamiq Monte Carlo ise 1.699.900 TL'den başlayan fiyatlar veya 250.000 TL 12 ay %0 faiz fırsat demişler. Scala'ya bakıyorum, orada veya'yı kullanmamışlar, V'yi kullanmışlar. Onun için hem bu fiyat hem de sıfır faizli kredi kampanyası geçerli. Kompakt sedan sınıfında yer alan Skoda Octavia'da kampanya fırsatından yararlanıyor demişler. Hibrit motor, geniş bagaj hacmi, Octavia'ya 200.000 TL için 12 ay %0 faiz fırsatı açıklamışlar. Mayıs ayına özel bu kampanyada Karoq 1.782.900 TL'den başlayan fiyat 150.000 TL için 12 ay %0 faiz. Kodiaq 2.370.800 TL'den başlayan fiyat ve tüzel müşteriler için 500.000 TL 12 ay %1,99 faiz kampanyası yapmışlar. Bu kampanyaya baktığım zaman en iddialısının Skoda Scala modelinde olduğunu görüyorum. Satışa sunulduğu günden bile daha ucuz ve sıfır faizli kredi imkanı var. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.